Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte yeni hesabımı oluşturuyorum arkadaşlar. Ayrıyeten kutu açılımı yapacağız. Daha çok böyle kutu açılım videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi çok sorulan sorulardan bir tanesi, niye yeni hesap açtım? Bu yeni hesapla ne yapacağım? Arkadaşlar yeni hesap açmamın sebebi, biliyorsunuz ki dünkü videoda biz emülatörden oyun oynadık ve ben emülatörde Elmas bir ligindeyken, yani şey tabletten oynadığım zaman Elmas bir ligindeydim. Tabletten şu anda oyun oynayamıyorum. Ayın birine kadar, bir Ocağa kadar oyun oynayamayacağım tabletten. O yüzden zorunlu olarak emülatörden oynamam gerekiyor. Açıklayamayacağım, çok uzun. Yayına gelen arkadaşlar biliyor neden tabletten oynayamadığımı. bir Ocağa kadar da yeni bir hesapla takılmamız gerekiyor. Ayrıyetten arada bir de emülatörden oyun oynadığımız için yeni bir hesap oluşturmak istedim. Çünkü asıl hesabım Elmas bir'de. Emülatörde size video çekeceğim diye dokuz dakikalık bir video çekeceğim diye Elmas beşe kadar düşürdük hesabı. Elmas beş oldu yani hesap. K D'miz dört buçuk dört altmıştan üç seksene kadar geriledi. Yani emülatördeki olan kolsuzluğumu bu hesap üzerinde deneyeceğim. Tabletteki olan asıl hesabımla da gerçek ciddi maçlarla oyun oynayacağım arkadaşlar. O yüzden yeni hesap açmam gerekiyordu. Fakat yeni hesap açtığım zaman kıyafetsiz olur mu? Olmaz diyerek hesabımıza U C yüklememizi şimdiden yapıyoruz arkadaşlar. Sıfır U C'miz var. Şu anda bakalım sekiz bin yüz. Yetti mi? Yetmedi. Bir tane daha. Kaç geliyor? Kaç K oldu? on altı bin iki yüz. Yetti mi? Asla yetmedi. Bu arada bu videoya like atanların inşallah bu kadar U C'si olur, amin. Yetti mi? Yetmedi. Bir tane daha. Gönder gelsin. Yetti mi? otuz iki bin dört yüz. Çok beni tatmin etmedi. Bu da son olsun o zaman. Yapıştıralım gelsin. Hayırlı uğurlu olsun. kırk bin beş yüz U C'yi sizinle birlikte çatır çutur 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 harcayacağız arkadaşlar. Hesabımızın iki yüz seksen bir santim, yetmiş kilogram, on dokuz santim. Merak etmeyin, on dokuz santim burun arkadaşlar. Hesabımızın nickini değiştireceğiz. Öyle yayında troll olsun diye yapmıştık zaten. Hesabımızın nickini değiştireceğiz arkadaşlar. Biz bir aileyiz ve ailemize temsil, temsilen böyle bir nick bize yakışmadığını düşünüyorum. E, haberiniz olsun. Hatta şöyle I D'mizi de gösterelim abi. Bu I D'yi de arkadaş olarak ekler misiniz? Popülerlik mi atarsınız artık, ne yaparsınız bilmiyorum. Şimdi hesabımızda U C yatırdık ve kod ödülü. Ne bunlar ya? Ne kodu ya? Birisi bende kod kullanmış. Bir kardeşimiz elindeki kodlarla benim I D'mi girip kod kullanmış. Şu anda ayrıyetten Nimo T V'de de yayındayız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum bu arada. Çok tatlı bir hesapla açılışımızı açılışımızı yaptık abi. Hemen özel sandık hızlı bir şekilde onlu patlat, özel sandık aç, go. Geç. Güzel şeyler gelsin. Göz bandı. Sırt çantası. Sırt çantası. Kırmızı bir kıyafet alana kadar ben buradan onlu açmaya devam edeceğim desem.
Çok mu kötü olur? Gelir mi bir kırmızı item? Sevmedim bunu ama hesap bomboş olduğu için yine de güzel. Belki bu hesabı emülatörden bir daha hiç oyun oynamayacağım dedikten sonra size verebilirim yani. O yüzden öyle bir gerçek de var arkadaşlar. Bum! Gerek kalmadı. Hadi! Bu hayır, tamam, paraşütümüz yoktu aslında, paraşüt de iyi oldu. Ben bir de Royal Pass açmak istiyorum. Bir dakika. Müsaadenizle Royal Pass açalım mı? bin sekiz yüz U C. Yükselt. Tamam, elit olduk. Kendine çok iyi bak. Kapat. Bunu da kapat. Çerçeveler, merçeveler hepsini halledeceğiz kardeşlerim. Siz sakin olun. Özel sandık onlu yapıştır ve geç. Heyecanlandım ama o sonda bir şey geleceğini düşündüm, heyecanlandım. Teşekkür ediyorum P U B G Mobile. Sevdiğim kostüm bu. Bu, bu şanslı fare setini seviyorum. Merak etmeyin. Geç. Hadi güzel bir şey gelsin. Ne olur ama ya. Hadi. Tatlı ikramına başlatma şimdi ya. Araba. Tamam güzel. Kırmızı Lotus Dacia'mızı da aldık. Hadi kırmızı kay- Gelmedi. Gelmedi. Anla ki. Hesaptaki parayı çatır çutur harcamaya devam ediyoruz bu arada. Geç butonu. Devam et. Bum. Hadi kırmızı. Maskeye geldi. Lotus maskesi miydi bu? Yok, şanslı fare başladı. Bir onlu daha. Bum. Kötü. Yine kötü. Tamam. Carlo'muzu alalım. Biz bir Carlo alalım değil mi? Bir Carlo alalım. Evet doğru. Satın al. Hoş geldin. Tamam. Bir onlu daha patlatıyorum. Gel. Teselli ödülü gelince hiçbir şey gelmiyor ama ya. Oğlum teselli ödülü gelince hiçbir şey gelmiyor ama ya. O zaman klasik sandıktan bu videoya like atanların ve kanalımıza abone olanların şerefini açıyorum ve buz diyarı geliyor.
Yok.
Oğlum gelirse çok fena olur bu arada. Oğlum gelecek zannettim. Tamam, hiçbir şey gelmedi. Royal Pass otuz birdeyiz. Onlu bir tane daha yapıştırıyorum. Geç. Scarly. Tamam. Bir desenimiz oldu. Buggy. Buggy de güzel. Köpek balığı onu boş ver. Onu geç. Onu geç. Bir dakika ya. Bakın şimdi. Bundan beş tane açacağım ve kırmızı set çıkartıyorum. Bundan beş tane açıp kırmızı set nasıl çıkartılıyor? İyi izleyin şimdi. Bir tane tekli. Geç. Bak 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 şimdi. Yok beş tane değil ya. Bundan dört tane açıyorum ve kırmızı set çıkıyor. bir iki üç geldi. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Azat nah yazıyordu. Ne oldu Azat? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu Azat? İşte adamı böyle. Hadi bakalım. Kırmızı. Başlığımızı da aldık. Hemen o diğer onluyla da kırmızı set gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz kırmızı seti de alalım da öyle gidelim. Oğlum gelseydi ulti olurdu bu arada. Neyse. Sol taraftaki şeyleri alalım. Gel buraya. Gel buraya. Tamam. Ay yanlışlıkla açtım. Açmadım. Ay açtım.
Tamam, smoke geldi. Çok şey yapmaya gerek yok. Kapattım bunu. İnvantere geri geldim. Bir dakika, şuradaki ne? Ha, bu bonus. Tamam, ver bunu. Bir de bunu ver. S L R. Tamam, S L R'ı da ver yüz seksen U C'ye. Hesabı azıcık ucucuk ucundan ucucuk fullleyelim abi. Onlu yapıştırdım. Ya Allah seni kahretmesin çocuk ya. yedi tane Frio'ya banla. Bunu banla. Bunu da geç. Onlu patlat. Geç. Hadi güzel bir şey gelsin. Lotus maskesi. Tamam. Şapka. Gölge asker maskesi. Tamam. Bana kırmızı set lazım ya. Bana kırmızı set lazım lütfen ya. Lütfen kırmızı set verir misin? Vermezsin ama vektör verdin. Gel. Gelmedi. Gel. Medi ama uçak geldi. Tamam, o da olur. O da olur. O da olur. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Onlu bir tane daha. Geç. Hadi lütfen. Kahretsin. Olmadı. Onlu patlattım. Geçtim. Tam bir hareket yaptı arkadan. Dur. Uçak vardı. Oğlum bu gereksiz oldu ya. Klasik sandık. Bir tane klasik patlatıyorum. Aldık buz diyarına, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Özel sandık. Gel kırmızı item. Sonra klasikten buz diyarını alalım ve buz diyarı, buz diyarı eğer çıkarsa geliştiririm buz diyarını. Derken gölge asker M dört yüz on altı. Güzel. Kırmızı suikastçı seti. Tamam, bir setimiz daha oldu. Çok güzel oldu. Klasik sandık. Gel artık kardeşim. Gel buraya. Geç. Gel buraya. Hop. Ve şey U M P, Q B S. Oğlum hesabımdaki silahları fullledim ya. Kapat bunu. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Özel spin çarkına geri geleceğim. Şuradan elli dokuz tane klasik sandık kuponu alacağım. Tamam. Geç. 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 Hop. Bunu da birleştir. on sekiz mi? Şundan bir tane daha açacağım. Çıkanlarla kaç? on dokuz tane daha gerekiyor bize. on dokuz tane klasiğe iki tane onlu bedava açabileceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var şu anda. Bir tane daha. Oo tamam, aldım. Aldım. Tamam. Tamam, hayırlı olsun. Tamam. Bunu kapat. Bunu kapat. Bunu gel. Bunu gel. kırk dört tane oldu. üç tane bundan açacağım. üç tane düz açacağım. Sonra iki tane onlu açacağım. Beleş. Hop. iki. Hop. üç. Haydi açtım. Haydi açtım. Lütfen. Güzel bir şey gelsin. Hayır. Yürü git. Tamam, olabilir yani. Not bad, not bad, not bad, not bad. Biz arkadaşlar şunu açmadık ya.
Хаты, да нам просто поебать, скажем вместе.
Ne olur. Güzel bir şey gelsin.
Buz diyarı sandım. Buz diyarı sandım şu A K'yi. Bir tutuştu ama. Şunu var ya, buz diyarı A K sandım. Abi bak buradaki Q B S geldi. Scarlet geldi. A K geldi. Kar doksan sekizler gelmedi. Bunun gelmesi bence an meselesi. Bak bunun gelmesi bence an meselesi. Ben size söyleyeyim. Abi gel.
واحد احتجت له في سؤال كسر بخاطري ساعتها ودوقني ديت الحق. لو لعبت يا زهر واتبدلت الأحوال وركبت أول موجة في سكة الأموال، لو لعبت يا زهر واتبدلت الأحوال وركبت أول موجة في سكة الأموال، أروح لأول واحد احتجت له في سؤال.
Devam devam, moral bozmak yok. Hiçbir şey çıkmıyor abi. Gerçekten sinirleniyorum, elim ayağım sinir. Elim ayağım birbirine girdi. Oo beş tane verdi lan bu arada. Bir dakika, özel sandık. Bir dakika dur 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 dur. Dur ayarlayacağım chat, siz sakin olun ya. Şş, sakin olun. Kırmızı bir tane setimiz olacak arkadaşlar yani. Dert etmeyin. Bak geliyor şimdi. Bak yolda. Bak geliyor, bekle. Biraz daha bekleyin ama. Bekle. Bekle, geliyor geliyor. Bak bak geliyor. Tamam Muaz bak geldi. Yok yanlış yanlış alarm. Dur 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 dur. Oğlum bayağı bir şeyler çıkardık bu arada biz ya. Ay yanlışlıkla açtım. Ay elim kaydı. Elime bir şey oldu. Hadi. Gel buraya. Haydi. Gel buraya. Gelmiyor. Gelmiyor. Bir sıkıntımız var arkadaşlar. Bir sıkıntımız var. Tek seferde onlu açarak nasıl S K S alınır arkadaşlar. Bu videoyu izleyip öğreniyorsunuz. İyi izleyin. Alihan bunu koyma. Alihan bunu koyma. Şerefsiz ama ya. Bu koyma desem koyacak yani bunu. Ben biliyorum ya. Tek seferde onlu S K S nasıl alınır iyi izleyin. Bak setiyle birlikte hem de. Bak geliyor. İyi izle. Alihan bunu da koyma. Klasik sandık. Onlu. Yapıştır. Artık ne olur bir şey gelsin. Düzgün bir şey gelsin. Tamam. on dört K uçumuz kaldı. on dört K uç kaldı. on dört K uç kaldı. Malzeme sandığı. Bundan bir tane açacağım. Geriye kalanını açıyorum. Hop. Süresiz bir şey gelme ihtimali bir yerime uzay mekiği girmesiyle aynı oranda.
Süresiz sandım ama var ya, yemin ediyorum bir yere uzay mekiğe girmiş gibi hissedecektim şimdi. Onlu yapıştırdım. Geç. Kar doksan sekiz oğlum, buz diyarı gelsin artık, alo. Oğlum kar doksan sekiz de geldi. Oğlum geliyor geliyor ya buz. Şş, buz diyarı geliyor arkadaşlar bak. Bu geldi. Bu da gelecek. Sonra buz diyarı gelecek. Bence hepsini buna gömelim. Ne diyorsunuz? Geliyor geliyor. Dur bekle.
لو لعبت يا زهر واتبدلت الأحوال وركبت أول موجة في سكة الأموال، أروح لأول واحد احتجت له في سؤال، كسر بخاطري ساعتها ودواني ديت الحال. اعمل معاه الصح أنا واسنده لو مال، واقف جنبه في المحن وأكون أكون طويل البال.
Gel buraya.
اعمل معاه الصح أنا واسنده لو مال، واقف جنبه في المحن وأكون أكون طويل البال، وأكون طويل البال.
Dünya كانت bana fark.
الدنيا كانت ولا شلتش أنا قرش في زنقه، الدنيا كانت ولا فرقه، شلتش أنا قرش في زنقه.
Şitte şelajip zana. الدنيا كانت bana farka. Şitte şelajip zana.
كل لما أتمنى حاجة تضيع
Bir şey söyleyeyim mi size? Gerçekten buz diyarı çıkarsa burada kafayı yeriz, biliyorsunuz değil mi? Bak çıkmıyor ama çıksa gerçekten kafayı yeriz bence. Gerçekten burada herkes böyle tırnağını yer böyle. Böyle böyle kesin yaparız bak. Sadece bu kar doksan sekiz çıkmadı. Bir de buz diyarı çıkmadı. Bunların da hepsi çıktı. Ver. Gönder gelsin. Şarkısız. Geç. Tamam kask güzel, okey. Ya oğlum ben niye sadece buz diyarı bekliyorum ama? Oh. Gerçekten terleyeceğim. Gerçekten terleyeceğim. Oğlum bu şarkı çok güzel. Bu şarkıyı baştan mı yapsak ya? Oğlum bizim yine aynı şarkıyı mı açsak acaba ya? Oğlum bence bu şarkı uğurlu.
واتبدلت الأحوال، وركبت أول موجة في سكة الأموال، لو لعبت يا زهر واتبدلت الأحوال.
Bedava ya. Hiçbir şey vermiyor şerefsiz. Geç.
Onun avradını. Gel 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 gel.
وركبت أول موجة في سكة الأموال، أروح لأول واحد احتاج.
Bunun kaskı da vardı bende değil mi? Oğlum Ivan envantere girmeyeceğim. Bunun kaskını çıkarmıştık değil mi? Zaman yolcusu başlığını çıkardık değil mi biz? Tamam. Klasik sandıktan zaman yolcusu setini tamamladık abi. Şu ve bu. Abi tamam. Ananı avradını ya, sen nesin kardeşim? Evet işte bu. Aynen öyle kanka. Onlu yapıştır ve buz diyarı da gelsin, artık videoyu kapatalım ya. Gel. Hayır öyle değil ya. Gönder. Allah seni kahretsin. Yine sen çıktın Q B S ya. Senin yerine diğer Kar doksan sekiz ya da buz diyarının çıkması gerekiyor. Lütfen iki dakika adam ol. Ben niye buz diyarı bekliyorum ya? Çıkmayacak ki. Çok zor. Buz diyarı kadar zor bir şey yok burada ya. Arkadaşlar bu Arapça şarkının adını soruyorsunuz da bu Arapça şarkı özel bir şarkı. YouTube'da üç yüz elli milyon izlenmiş bir şarkı. YouTube'da üç yüz elli milyon izlenme var. Videonun yorumları dört beş sene önce. Öyle söyleyeyim size. Birazdan açacağım. Haberiniz olsun. Hem de şeyiyle açacağım, bekleyin. Arkadaşlar dört tane klasik sandık açıyorum ve buradan kalkıp gidiyoruz. Okey mi? Buz diyarı çıkarsa var ya. Buz diyarı çıkarsa tamam, artık o saatten sonra daha şey yapmaya gerek yok. Çünkü bayağı uğraştık ya. Şş, bayağı uğraştık. Memelatör hesabımız için. Memelatör hesabı. Modum düşük açacağım bu sefer. Hiç beklentisi kalmamış gibi. Olmuyor. Bak elimize buz diyarı nasıl yakıştı, gördün mü? Gördün mü chat? Bak. Bak şimdi. İyi bak. Bak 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 bak. Gördün mü nasıl yakıştı? Lütfen ne olur. Ne olur son buz diyarı, başka bir şey istemiyoruz. Ya da kırmızı başka bir şey ver. Tamam. Yine bir tane verdi bize bedava. Geç. Ya böyle dönünce tekli de buz diyarı zannediyorum. Son iki tane ya. Nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Hayır, buz diyarı sandım seni. Alt. Ya, ya buz diyarı sandım. Son açılımımız hayırlı uğurlu olsun. Son iki şans.
<laughs> Tamam. Tamam, bu da böyle oldu. İki tane de senden var, gel. Eğer şimdiki açacağım sınırsız çıkarsa bir sekiz bin yüz U C daha yüklüyorum. Hadi bakalım. Tamam. Mor item çıkarsa, yani şunlar çıkmazsa bir sekiz bin yüz daha yüklüyorum. Oh. Tamam. Çıkmadı, çıkmadı. Yok öyle bir şey. Yürüyün gidin lan evinize. Envanterimize gelelim. Ananı avradını ya. Setlere bak ya. Kask. Oğlum hesabım fullendi benim. Oğlum hesabı fullledim. En azından kaskımız var. Çantamız var. Hadi şu çantamız olsun. Carlo'yu bir takalım. Carlo gel buraya. Carlo gel kardeşim şuraya. Carlo. Bu. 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 Bu da var ya. İnanılmaz. Evet. Tamam. Güzel. Ama bunun çantası niye bu? Evet, bir çanta, insan bir çanta verir. Bunu kullanacağım ben bu arada. O çanta çok kötü. Royal Pass'teki çanta var mı? Royal Pass'i de alalım abi. Evet doğru. Royal Pass'tekileri de alalım. Bu sefer bunu istiyorum. Çekilişle vereceğimiz hesaptakiyle şey olmasın. Tamam ver. Uç olarak değiştir abi. Evet. Anna, D P, kask, bu. Siber cellat seti. Tamam. Okeyle bunu. Ona ne uğradığını. Tamam. Oğlum on bir tane daha verdi. Ya, batamıyorum ya. Tamam. Onlu açıyorum. Bak onlu açıyorum. Eğer pembe çıkarsa, pembe ve üstü çıkarsa yine yüklüyorum. Ama bak bu sefer yine, daha yine zor challenge. Yine zor challenge. Tamam mı? Gönderiyorum. Hayır çıkmasın. Tamam. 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 Oh, ne oldu? Ne oldu? Başka silahlarımızı takalım. Gel. Sen benim yüreğimi ağzıma getirdin. Sen gel. Sen. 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 Kurmalı. Gel. Hafif makinalından U M P gel. Vektör. Gel. Vektörden üç tane çıkmış lan bu arada. Tabanca. Şu kırmızı tabanca değil mi? Aynen. Tabanca. Yakın dövüş. Bu. Bir tane de şu tava. Tamam. Şuna tıklayalım. Buna alalım. Sedan'dan bu. Buggy'den bu olsun. Abi başka bir şeyi artık konuşmaya gerek yok yani. Buna bu değil. Bu da değil. Şunları takınca üstümüzdeki düşüyor. Şunu takmamız lazım. Tamam, okey. Bu hareketimiz var.
Tamam. Bir de bu var. Güzel. Evet böyle. Tamam okey. Okey abi. Her şeyi hallettik. Bitti gitti. Motorları da hemen şöyle girip buraya Kaos Doha girip mod atalım şöyle bir şeyler. Ücretsiz gönder. Sen senden göndermeyelim. Senden gönderelim. altı tane şöyle gönderelim. Evet, parçalamaya gelelim. Parçala. Tümünü seç. üç bin sekiz yüz elliye parçalanıyordu ve parçalanmıştı. Evet. Arkadaşlar hesabımızı Efso manyak oh my godness şekline getirdikten sonra bu halini aldı hesap. Hesap gayet iyi oldu. Gayet güzel oldu. Motoru gönderemedik mi? Tamam neyse boş ver dur. Tamam tamam göndeririz, sonra göndeririz dur. Hesabımızı bu şekilde yaptık. dört yüz U C'miz de var. Nick'imizi de şimdi değiştiririz. Biliyorsunuz biz Nimo T V'de yayındayız arkadaşlar. Hatta hemen şöyle göstereyim. Hemen şöyle göstereyim. Bir Hi YouTube yazar mısınız chat'teki arkadaşlar? Bir Hi YouTube alalım abi. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda da Nimo T V üzerinden yayındayız. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak ya da Alihan ekrana koskocaman yazar. E, linke tıklayıp gelebilirsiniz arkadaşlar yayınlarımıza. E, yayınlarımızı kaçırmayın. Gayet çok fazla eğleniyoruz. Çok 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 eğleniyoruz. P U B G Mobile oynuyoruz. Saat dokuz buçuk, ondan sonra da G T A beş hikaye modu oynuyoruz arkadaşlar. Soygunlardan tutun kaçakçılığa kadar bir sürü şey yapıyoruz. Sizler de yayına katılmak için aşağıdaki linke tıklayıp gelebilirsiniz. Google Play Store veya App Store üzerinden ücretsiz bir şekilde de indirip gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.